Fas'ın medinelerinin kalbinde bir zamanlar herkesin tanıdığı bir adam yürürdü. Garrab. Kavurucu güneşin altında serin su getiren adam. Göz alıcı kırmızı bir celaba giymiş, püsküllü geniş bir şapkayla taçlanmış olan Garrab, bir tüccardan çok daha fazlasıydı. Keçi derisi çantası, yani kirba, hayatın ta kendisini taşıyordu. Çeşmelerden kalabalık çarşılara taşınan taze, serin su. Muslukların ve şişelerin olmadığı bir zamanda onun gelişi bir lütuftu. Birkaç bozuk para ya da sadece bir şükran duası yeterliydi. Çünkü Garrab'ın görevi sadece satmak değil, aynı zamanda susuzluğu gidermekti. Güneş merhamet göstermediğinde sormadan vermekti. Yüzyıllar süren gelenek onu azizlere ve festivallere bağlıyordu. Müzik, dans ve kurban zanaatını onurlandırıyordu. Bugün Garrab nadirdir. Yaşayan bir anı, çanları susuzluktan çok kameralar için çalıyor. Ama onunla karşılaştığınızda tarihin kendisinden içtiğinizi unutmayın. Fas'ın son su taşıyıcısının elinden. Garrab.